Merhaba Murat Hocam.
Merhaba Leman.
Kalp ritim bozukluğu nedir?
Kalp ritim bozukluğu, aritmi, kalbin çok hızlı, çok yavaş veya düzensiz atması durumudur. Kalbiniz istirahatte dakikada 100'den fazla atıyorsa nabzınız yüksek demektir. Buna taşikardi denilir. Kalbiniz istirahatte dakikada 60'tan az atıyorsa nabzınız düşük demektir. Buna bradikardi denilir. Kalp hızınız yüksek, düşük ya da normal iken birbiriyle uyumsuz atıyor olabilir. Bu da ritim bozukluğunun farklı bir varyasyonunu gösterir. Ritim bozukluklarının nabız yüksekliğiyle beraber olanı taşiaritmiler, nabız düşüklüğüyle beraber olan bradiaritmiler ya da normal kalp hızında ritim bozuklukları şeklinde çeşitleri olabilir. Ayrıca kalbin kulakçıklarından ya da karıncıklarından ya da kalbin bataryaları olan sinüs ya da AV düğümlerden köken alan çeşitleri de olabilir. İşte ritim bozukluklarının nabız yüksekliği ya da düşüklüğüyle beraber olmaları kalbin kulakçıkları, karıncıkları ya da sinüs ya da AV düğümden köken almalarına göre birçok çeşidi görülebilir. Ve bütün bu farklı ritim bozukluklarının hastada farklı şikayetlere ve muayene bulgularına yol açması ve teşhis ve tedavide farklılık göstermesine yol açar. Yani ritim bozukluğum var demek tek başına önem arz etmez. Önemli olan ne tür bir ritim bozukluğunuzun olduğudur.